Haddini bil! Her günahın bedeli ödenir Turgut. Sen benim çocukluğumu öldürdün. Sevdamı kirlettin. Ben de senin soluğunu keseceğim. Öl! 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 Öl ulan öl! Öl! Öl!
Savcı yahut müdür kim varsa hemen görüşmemiz lazım.
İkisi de burada.
Hadi kardeşim hadi. İşimiz acil, göster odalarını.
Gel bakalım Salih Efendi. Anlat, ne işin vardı orada? Bak bir daha olmasın. Artık mazeret kabul etmem. Kurallara uyacaksın. Sana ne deniliyorsa onu yapacaksın. Buyurun.
Müdür bey. İyi akşamlar müdür bey. Ben komiser Yasin. Bir mahkumla ilgili ihbar aldık. Hayatı tehlikede olabilir.
Allah Allah. Hangi mahkummuş o?
Savcı Turgut Akın. Allah taksiratını affetsin.
Kendisi aşağıda hücrede tutuluyor. Buyurun inelim. Bizim hapishanede böyle vukuatlar olmaz. Bulunduğu kata görevlilerin dışına inmek yasaktır. Ama bakalım.
Hücresi burada. Allah Allah, kapı açıkmış.
Bu taraftan, bu taraftan. Eyvallah arkadaş. Ölmüş.
Ben Turgut'un öldüğüne inanamıyorum. Zaten asılacaktı. Kim neden yaptı?
Çok şey biliyordu. Ben yıllardır silah tüccarlarının peşindeyim. Düşünsene, yaverin Turgut olduğunu daha yeni öğrendim sizinleyken. Turgut konuşmasın diye infaz ettiler.
Başsavcı cinayetini itiraf ederken kendilerini sattı zannettiler. Neticede Turgut bu cinayeti kendi çıkarları için değil, silah tüccarları için işledi.
Biri alemi ateşe verdi.
Ben Turgut'un ölmesini inan çok dilemiştim. Ama şimdi değil, bu çok zamansız oldu.
Hayırlı tezkereler asker ağa. Hadi gidelim.
Abi nasıl çıktın?
İstifa ederek. Artık burada kalmam için bir sebep yok ki.
Ne yapalım kader? Turgut'un sonu adaletten olmadı. Ama çok şükür alacağımızı almıştık. Allah biliyor ya, onu kaçırmak zaten içime sinmiyordu. Her şey bitti. Sizde bir şey var. Ne oldu? Feride hemen anlat. Siz neden apar topar geldiniz böyle? Kötü bir şey var.
Mahir, Ahmet Savcı ve katibi adliyeden çıkınca bir kaza geçirmişler.
Kaza mı?
Durumları kritik.
Neyse ki delil ve ifade hala adliyede.
Hemen adliyeye gitmemiz lazım.
Mahir, Mahir bu taraftan değil, üst kat. İleride sağdan ikinci oda bu taraftan.
Etrafta hiç polis olmadığına göre itirafnameyi elimizde koymuş gibi bulacağız.
Allah kahretsin.
Çıplak elle hiçbir şeye dokunmayın.
Ha, burada. Almamışlar işte burada.
Evet. İtirafname içinde mi?
Delil var mı? Turgut'un parmak izi raporunu değiştirdi. O da yok. Yok tabii. Niye olsun, boşuna kırmadılar tabii ki kapıyı. Parmak izi raporunu da almışlar.
Yok, hiçbir şey yok.